Şimdi servis limana getirdi bizi. Şimdi nereye gidiyoruz? Son şehrimiz olan başkent Hanoi'ye. Cat Ba'dan ayrılıyoruz. Burada bitti. Son şehir. Şimdi bir sürat teknesiyle karşıya geçip oradan otobüsle 4 saatlik bir yolculuk. İlk seri. Eski model sürat teknesi. Evet, şimdi Hanoi'ye geldik. İlk izlenimler güzel. Tam bir başkent ya. Her yer dükkan, kalabalık, insan. 9 milyon insan yaşıyor burada da arkadaşlar. Ankara gibi bizim. Trafiğe bakar mısın? Bangladeş gibi ya. Kim nereden gidiyor, nereden geliyor? Bir düzen var da. İşte düzeni anlamak lazım ama korkusuzca yürüyebiliyorum artık. 2,5 aydan sonra Vietnam'da. Arkadaşlar, Kuzey Vietnam'da Hanoi bir süre Fransız sömürgesinde kaldığı için Fransız kolonize mimarisini ve evlerini, işte ne bileyim Fransız kültürünü Kuzey Vietnam'da çok fazla görüyorsunuz. Hello. Bakın böyle berber var arkadaşlar. Adam direğe bağlamış aynasını. Sandalyesini koymuş. Şehrin, Hanoi'nin en meşhur şeylerinden biri de gölleri ve nehirleri. Arkadaşlar zaten bunların dini spor. Yani sabah akşam spor yaptıkları için her yerde koşu parkı, ıvır zıvır mevcut yani böyle. Göl kenarı. Meditasyon için. Anam be, ne buldum bakın. Ehliyet sınavı yapılıyor motor. Oradan giriyor çocuklar, çıkıyorlar. Şurada da var. Ve hocayı göremedim ya. Hoca nerede acaba? Benzinliğe bakar mısın? Küçük bir dükkan gibi. Evet. Dans şöleni. Vantilatörlere bakar mısınız ya? Böyle bataryayla çalıştırıyorlar. 7-8 tane var. Göl kenarında. Bu başörtülerini falan da güneşten korunmak için takmışlar. Ha, dini bir şey değil. Trenin gittiği yere bak ya.